Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir video ile daha beraberiz. Bugün Brawl Stars'ta yaşanan komik anlar değil de komik anları izleyeceğiz yani. Aslında pek komik anlar sevmiyorum. Komik anlar farklı bir şey. Neyse, geçeyim ben, çok konuşmayayım. Zaten kısa sürüyormuş. Ben izlemedim bu arada. Ve galiba bunların hepsinde Samurai Ruff var. Ah. Ah, bu önceki sezonun en son klimesinde karakter. Yok, onunla kafasını kesebilirdi. Öyle yapmak yani. İşe yaramadı. <laughs> Ha, tam böyle demiş. Daryl ve Colonel Ruff'ın birleşimi yeni hali. Pek güzel olmadı bence. Daraf. Space Ox Bull ve Max. Sonra vs dememeliydi. Space Ox Bull güzel kostüm ya. Ay bu ne ya? Hayır. Ama bu ne ya? Dark Lord Spike King Lou. Hiç aklıma gelmemişti. Kafası birbirlerine benziyor. Acaba ne yapacaklar kafasını? Aa, güzeldi bu. Colonel Ruff, Spike Ox Bull. Arkadaşlar ben size neyi merak ettiğimi söyleyeceğim de çok güleceksiniz. <laughs> Albay Ruff'la Samurai Ruff merak ediyorum ben. <laughs> Yine herhalde Samurai Ruff çıkar. Mega Plan Search, Daryl. Daryl'ın adını düzgün olmuş.
Aa, bu ne ya? Hayır. Mega Şövalye Surge neredeyse hiç benzemiyor ayrıca. Dynamike ve Virüs Bit. Hiç aklıma gelmemişti. Bu da. Piper'la Virüs Bit. Oo, bu güzel oldu. Ama altındaki oyun konsol parçası biraz kötü oldu bence. Penny ve Daryl, o yeni gelen Daryl. Arkadaşlar onda da aslında Daryl One. Daryl 1 diye de okunur da ben kolay diye Daryl One diyorum. <laughs> Edgar ve Ronnie Ruff. Yani Samurai Ruff. Aa, bu çok iyi oldu ya. Ya tam çirkindi biliyorum da yani bunu güzel birleştir demek istedim. General. Ben de general derken ne diyor diyorum. Kolonel diyecekti ona. Uy, güzel oldu. Cin ve Mr. B, Mr. Cin. <laughs> King Leon Mega Şövalye Surge. Mega Surge demiş. Mega Surge demişim işte. Vay, bunu güzel yaptı. King Sulu mu? Arkadaşlar kapatıyorum, biraz Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar burada izlenmelerimiz artıyor. Ben artık şu içeriklere yavaştan geçmek istiyorum. Yayın yaptığım uygulama büyük ihtimalle onu da siz buradan anlıyorsunuzdur. Buradan. Şu anda bu kırmızı şeyden anlıyorsunuzdur. Ama sadece baş harfi gözüküyor. Bir de biraz onu tanıtacağım böyle. Onunla video nasıl düzenlenir, nasıl yüklenir falan onu tanıtacağım. Sonra YouTube'da video nasıl düzenlenir. Sonra videonun adı nasıl değiştirilir. Onu tanıtacağım ve şu anda arkadaşım varmış hesapta. Tuşu benim. Biraz bekleyelim.
Troll map mi acaba? Arkadaşlarla oynamıyordur herhalde. Arkadaş olmasa bile kulüpten falan demek istedim. Pro bro. Pro bro diye bir şey vardı. Hayır ya. Bana müsaade edersen eğer ben bir gireyim. Arkadaşlar ben tekrar başlatırım girince. Yok giremiyor ben. Olmuyor. İzin vermiyor. Sonunda. Arkadaşlar bu arada bugün arkadaşım, bakın ciddiyim, istediğiniz kadar inanmayın. Gitmiş bir şekilde dedesinin kartından mı ne para çekmiş. Bu gitmiş bu sokak ninjası almış. Sen ciddi misin dedim. Şey gitmiş Brawl Pass yerine onu almış yani. Böyle bir şey var mı? Ya şunu da bir salın şu haritayı ya. Bir salmıyorlar ki zaten artık kupada kasılmadığı için bana göre önemi yok haritanın. Görevlere bakalım. To be continued'da arkadaşlar bir maç oynayak ya. Eğer o ışınlanma yerine girebilirsem orada güzel olabilir. Gerçi onun için Rosan Yıldız, burada Rosan Yıldız küçükse olur ya. Zaten bende var da yani. O seçmem. Oo, bu kızları görmemiştim. Neyse hadi bakalım. Savaş topu. Bana yer. Bu hesabı bu bir Mortis çıksa var ya. 10.000 kupa zaten herhalde, 11.000 kupa zaten herhalde 5 günde garanti. 5 gün bile değil, 2 günde garanti. Önce bir 10 rütbeye kadar tek hesaplaşmada kasarım. Sonra savaş topuna geçerim Mortis'le. Aha. Tek günde 200 kupa kasarım herhalde. Zaten pek zor olmuyor.
Ha ha ha. Ya ama bir hasar verseydim. ACT'yi yanlış yazmış. Tekrar oyna diyelim. Görev var çünkü. Üçümüz de tekrar oynadık. Bu arada bizim takımda Mortis varmış, ben fark etmedim. Nedense. Şöyle gönderelim bakalım bizim klonumuzu. Hayır, klonumu öldürdünüz. Gide miydi onun adı? Evet. Asla iyi de kadar olamaz. İmkansız iyi de olmaz. IDA mi deniyordu? Ne deniyordu? Emir Aslan. Aslan herhalde son adı. Soyadı yani. Ben rozetlere odaklandım. Attım hatta şu anda da öldüğüm için bir şey yaramadı tabii. Piş, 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 piş. Arkadaşlar kupam nasıl ve kupanız kaç sizin Brawl Stars'ta söyleyin yorumlarda. Hayır. Ya ne yapıyorsun ya Emir? Tekrar oyna. Yine üçümüzle. Ben ne yaptım? Beni kulüpten attılar galiba. BC Pro bir şey yaptı biraz da ama. Kulüpten attı galiba. Arkadaşlar bu arada kulüpten atınca söylemiyordu mesela, bana BC Pro'nun attığını söylemiyordu. Şimdi bakacağım bu arada, artık tekrar oyna diyemem, yapacak bir şey yok. Görevimi de tamamlarsam iyi olurum. Tekrar oyna dememin bir sebebi olur. Oy. Görev bitsin en azından ya. İki bir yandan saldırıyoruz. Dört bir yandan saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Ah. O Sony. Aferin Mortis. İlk gol atmadın.
Kolonu yok edemiyorlar. Emir gol atsın. Bu gol atsın. Oh, Emir onu bile atamıyor ya. Emir aslanmış. İnşallah görevim tamamlanmıştır. Çünkü acilen çıkış yapmak istiyorum. Ya bu ne? Neyse yapacak bir şey yok. Çıkacağım. Arkadaşlar kulüpte bence yok. Hiç ama hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar sakın bu kulübe gelmeyin. Bakalım kim? Ay, UNESCO oynuyor. Tamam. Arkadaşlar bir dakika ben şurada durdurayım.